Öğle yemeğinizi sipariş ettiniz, yanına da bol şekerli bir içecek sipariş ettiniz. Kendinizi ferahlatıyorsunuz. Peki bu süreç içerisinde kaç tane şeker vücudunuza almış oluyorsunuz? Gelin beraber hesaplayalım. Bu bir kutu şekerli içeceğin içerisinde yaklaşık otuz altı gram kadar şeker var. Şimdi tartımı açıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yani bir kutu içeceğin içerisinde yaklaşık on dört tane küp şekeri tüketiyorsunuz ve yüz yirmi kalori alıyorsunuz. Bu yüz yirmi kaloriyi yakmak için yarım saatlik bir yürüyüşe ihtiyacınız var. Bence içmeden önce bir kez daha düşünün derim. Burada elimde bir elma var ve bu elma yaklaşık altmış kalori. Bu altmış kaloriye denk gelen şeker miktarı ise bu. Şimdi gelin sizle bir deney yapalım. Bu sizin mideniz olsun. Bir tane elma yediğinizi farz edelim ve bu elmadan altmış kalori alıyorsunuz. İşte bu altmış kalorilik elmanın midenizde kapladığı yer bu ve size sağladığı tokluk bu kadar. Peki bu altmış kaloriyi şekerden alıyor olsaydık midenizde ne kadar yer kaplayacaktı ve sizce ne kadar tokluk sağlayacaktı? İki tane altmış kalorinin midenizde kapladığı yer ve tokluk bu. Şeker midenizi çok daha çabuk terk edecek ve sizi çok daha çabuk acıktıracaktır.